Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sütlaç tarifi yapacağız. Hadi yapımına geçelim. Ee, öncelikle tencereye yarım su bardağı pirincimizi alıyoruz. Pirincimizi önceden sıcak suda birazcık bekletelim. Sonra üzerine bir buçuk bardak sıcak su ekliyorum. Şöyle bardağımız iki yüz mililitre olacak. Ocağımın altını açıyorum. Pirinçler açılıncaya kadar pişiriyorum. Pirinçlerimiz artık suyunu çekti, açıldı. Şimdi yarım litre kadar aynı bardakla iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Ben kutu sütü ekliyorum. Siz ister kutu sütü ister açık süt ekleyebilirsiniz. Sütlacımız bu şekilde. Yüksek ateşte on beş dakika, daha sonra kısık ateşte beş dakika kadar pişecek. Kıvamı koyulaşacak. Koyulaşması için nişasta veya pirinç unu koymayacağız bu tarifimizde. Şimdi pişirelim. Sütlacımızı ara ara karıştırmayı unutmayalım. on beş dakika oldu. Artık altını kısıyoruz. Ee, içine şekerini ilave edip bir dört beş dakikada bu şekilde pişiriyoruz.
Şekerim yarım su bardağı. Siz isteğinize göre bir parmak eksik veya fazla koyabilirsiniz. Şimdi beş dakika daha böyle pişsin. Altını kapatacağız. Evet, sütlacımızın altını kapadık. Artık kuplara koyabiliriz. Kuplara koyduktan sonra oda sıcaklığına gelene kadar bekletip buzdolabında bekletelim. Daha sonra servis edebiliriz. Gördüğünüz gibi sütlaçları kaplara koyduk. Bir iki saat oda sıcaklığında bekleteceğiz. Sonra buzdolabında da iki saat kadar bekleyip artık servise hazır olacak. Üstünü fıstıkla süsleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.